Merhabalar, bu videoda e, üçüncü parti bir A P I kullanarak Google üzerinde yapılan aramalar ve arama trendlerini Python yardımıyla görüntüleyip istediğimiz şekilde üzerinde nasıl işlem yapabiliriz bunu görünt-, e, uygulayacağız bu videoda. Şimdi bunun için bize bir kütüphane lazım tabii, yükleyeceğimiz PyTrend isminde. Google'da bunlar tabii çok kolay bir şekilde yapılıyor. Hazır kütüphaneler var. Kendimizin bir modül yazmasına gerek yok. Başta kütüphaneleri yükleyelim. Import pandas as P D import görüntüleri e, görselleştirmek için, daha doğrusu verileri görselleştirmek için matplotlib nokta pyplot as P L T dedik. Bir de from pytrends nokta request, bu yüklü değil, birazdan yükleyeceğiz. Import trend request isimli kütüphane. Şimdi bakın bunu yüklememiz lazım. Hemen yükleyelim. Bende de yüklü değil. Ee, pip install pytrends. Bakın yüklendi. Şimdi bakın kütüphanedeki hata da düzeldik. Sadece kullanmadınız diyor. Bu kütüphanenin neyin nesi diye bana sormadı. Şimdi bir tane bu kütüphaneden nesne oluşturalım. Bunun için pytrends eşittir dedik. Burada trend rec isimli e, fonksiyondan bir tane nesne oluşturduk. Şimdi keyword list diyorum. Eşittir. Ben futbol takımlarının e, Google üzerinde aranma trendlerini, yani hangisi daha çok aranmış yıllara göre, atıyorum on yıllık beş yıllık periyotlara göre arama işlemi yapılmış. Bunu inceleyeceğim. Galatasaray virgül Fenerbahçe virgül Beşiktaş virgül Trabzonspor dedik. Evet. Şimdi verileri çekmek için bir kriter oluşturacağız. Burada bir e, pytrends nokta build payload metodu var. Yani buradaki oluşturduğumuz şu pytrends nokta build Şöyle payload metodu var. Burada K V list dediğimiz bizim verilerimiz. K V list eşittir, yani keyword list eşittir. E, zaten burada hani normalde tekli değer atamamız gerekiyor ama ben zaten bunu yukarıda oluşturup verdim. Burada kategori diye bir veri var. Buna herhangi bir şey yazmıyoruz. None dedik. Virgül time frame metodu var. Time frame hangi zaman aralıkları arasındaki verileri çekeceğim? iki bin on tire sıfır bir tire sıfır bir bu tarihten itibaren iki bin yirmi iki tire sıfır üç tire on, üçüncü ayın onuna kadar olan bütün veriyi çekelim. Peki hangi dilde yapılan, e, aramalar? Bakın coğrafya şöyle eşittir T R. Mesela Amerika'da yapılanları aramak isteseydik burada da United States şeklinde arama yapmamız gerekecekti. Bunu da yaptık. Şimdi bu zamana göre dağılımı çekmemiz lazım. Bir tane şöyle data isimli değişken oluşturuyorum. Eşittir pytrends nokta interest e, ne diyelim over time. Bu zamana kadar olan bütün verileri çekecek. Sonra bu verileri Excel'e yazalım ve görelim. Data nokta to Excel. Bu Pandas üzerinde bizim kullanabileceğimiz bir kütüphane. Parantez içerisinde hangi isimle yazsın? Test file nokta X L S. Bunu peki nereye yazacak? Bunu benim dosyamın bulunduğu yere yazmasını bekliyorum. Şimdi ben konum olarak dosyamı şöyle masa üstünde Trends isimli bir klasöre bir P Y şeklinde kaydettim. Sonra buraya bu dosyanın yazılmasını bekliyorum. Ayrıca <clears throat> bu veriler üzerinde de görüntüleme işlemi, yani, e, figür işlemi yapalım. Figür. Burada biz, e, Matplotlib üzerindeki PyPlot kütüphanesini kullanacağız. Fig size diyoruz. E, eşittir on virgül sekiz olsun boyutu. P L T nokta plot data nokta index index virgül, şurası yanlış oldu. Data nokta index data nokta, buradaki Galatasaray'dan başlayalım. Galatasaray. Bunu yazdıktan sonra da hangi renkte görüntü, görüntülenecek? Kırmızı. Burada G metoduyla birlikte nokta nokta bize gösterecek. Bu yıldızı yapmasaydık çizgi şeklinde görüntüleyecekti. Ona da bakarız. Sonra bunu çoğaltalım.
C T R L C diyelim. dört tane verimiz var bizim. Burada Fenerbahçe ile ilgili yapılan aramalar. Bunu mavi göstermek için şöyle blue, Beşiktaş içinde black, şöyle K, Trabzonspor ile ilgili yapılan aramalar içinde e, burayı ne yapsın? Şu an bir şöyle harf atayalım. Y diyelim hatta. Tamam. P L T nokta legend. Bu Y yellow olması lazım. Ben emin olamadım da. Ee, en üstte hangi takım, hangi renk kime ait bunu görüntüleyelim. Galatasaray virgül şuradan alalım. Copy. Şurayı sildik. Takımlarımızı yazdık. En son P L T nokta show dedik. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Şu kernel'ı bir temizleyelim. Gereksiz şeyler gitti. Çalıştırdık. Bakalım hata var mı? Burada bir hatayla karşılaştık. Beşiktaş'la ilgili bir hata verdi. Hemen satıra bakalım hangi satırdaymış. yirmi beşinci satırda. Tabii şu Beşiktaş P L T plot data Beşiktaş'la ilgili aslında vermemesi lazım. Ne diyor? Data frame üzerinde şurayı yanlış yapmışız. Beşiktaş şöyle olacak. Tekrar çalıştırdık. Bakın data nokta excel üzerinde dosya oluştu diyor. Plotlara geldiğim zaman bakın şöyle bakıyorum. Şu, büyütelim hatta şunu şuradan tıklayalım. Dışarı çıkaralım bunu. Neymiş? Galatasaray yeşilmiş. E, yanlış yazdık tabi. Galatasaray'ın şöyle red olması lazım. Trabzonspor'un da G olması lazım. Şimdi bir daha çalıştıralım. Verileri çekiyoruz. Birazdan Excel'e de bakacağız. E, buradan figürlerim nerede benim? Şunu açtığımız için mi gitti? Evet. Plots. Figürlerimi açıyorum şuradan. Büyütüyorum. Bakın şu Galatasaray'la ilgili aramalar mesela şurada yüz arama varmış. Tabi bu yüz sayısı tam olarak yüz değil de işte milyon olabilir, yüz bin olabilir, on milyon olabilir şeklinde düşünebiliriz. Bu tam böyle kafamıza yatmadıysa eğer Şu yıldızları silelim. Tekrar bu figürümüzü oluşturalım. Bakın şurada baktığımız zaman Trabzon'un bu iki bin ondan itibaren aramasının çok da yüksek olmadığını ama son yıllarda bir hafif bir trendde yukarı kıvrılma yaşadığını, Galatasaray'ın işte iki bin on üç yılında çok fazla aramaya sahip olduğunu, bakın yine bu son dönemde Mart ayında belki Şampiyonlar Ligi maçlarından dolayı, e, aramanın yükseldiğini, trendin yükseldiğini, Fenerbahçe'ye baktığımızda da işte buralarda düşüş olduğunu ve son dönemde işte şuralarda yükseklik olduğunu görüyoruz. Beşiktaş'ın da bakın trendinin düşük olduğunu, burada şampiyonluk geldiği zamanlarda işte Şenol Güneş'le birlikte trendin yükseldiğini, sonra bakın bayağı bir düştüğünü, şu aralıkta hepsinin trendi düşmüş. iki bin yirminin hangi aya karşılık geliyor tam tabi bilmiyorum. Burada Excel'e bakmak lazım. Hemen Excel'imizi de açalım. Bakın text file'ımız oluştu burada. Açtık Excel'imizi. Şu veriyi şuradan genişletiyorum. Bakın bize burada aylık olarak veriyor bu verilere. on ikinci aya kadar gelmiş. Hani gün gün vermiyor. İşte Ocak ayında, iki bin onun Ocak ayında, Şubat ayında ne kadar yapılmış? İşte Galatasaray'la Beşiktaş'la ilgili ya da Fenerbahçe, Trabzon'la ilgili yapılan aramaları bize göstermiş. Buradan hangi aylarda ne zaman yükseldiğini, bakın sadece biz burada takımları yaptık ama her şeyi burada uyarlayabilirsiniz. Mesela burada Galatasaray'ın trendinin yüze kadar çıktığını atıyorum. Burada, e, iki bin yirmi birin sekizinci ayında Galatasaray'ın trendinin yükseldiğini görüyoruz. Buradan bakarak yorumlarda bulunabiliriz. E, uygulamanın birinci aşaması bu şekilde. Biz sadece burada trendlerin izlenmesini yaptık. Şimdi bir de uygulamamızın ikinci aşaması var. Biz burada bütün dört takımı inceleyip bunlar arasındaki ilişkiye baktık. İkinci bölümde de yeni bir dosya oluşturuyorum. Bunu da aynı konuma kaydetmek istiyorum. Bunda iki, ismi iki olsun. Şuradan da kütüphanelerimizi çekelim. Biz bunları zaten kullanmıştık. Burada da sadece tek bir takım atıyorum. Sadece Galatasaray'la ilgili yaptığımız aramaların neticelerini göreceğiz. E, trendi zaten yüklemiştik. Trendi zaten yüklemiştik. Şimdi buradan nesneyi oluşturduk. Şuradan yine şu payload olayından şuradan, tabi burada K V list olarak listeden eleman çekmeyeceğiz ancak şuraya yapıştırıyorum. Şurada K V list eşittir diyorum. Köşeli parantez içerisinde Galatasaray. Sadece ben Galatasaray'ı vereceğim. Burada bana herhangi bir kategori ismine gerek yok. Time frame olarak da bana iki bin yirmiden itibaren yapılan aramaları göstersin. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmiden bugüne kadar. Şimdi data eşittir pytrends nokta related topics diyoruz. Galatasaray'la ilgili olan listeye atıyoruz. Şimdi burada gelen değerleri liste eşittir data Galatasaray. Bunu da aldık. Şimdi yükselen arama trendlerine bakacağız. Bir de en çok aranan, yani en çok kullanan kelime, e, aramaya bakacağız. Hem trend nerede yükselmişti? Daha doğrusu e, trend yükselirken hangi kelimeler aranmış? Bir de bu zamana kadar en çok ne aranmış? Bunlara bakacağız. Çok aranan eşittir data Galatasaray. Buraya da parametre olarak rising diyoruz. Print dedim. Çok aranan nokta şöyle head parametresini verdik. Şimdi burayı bir temizleyelim. Variable'larımızı, yani önceki uygulamadaki şu değişkenleri, pardon, temizledik. Kernel'ı temizledik. Çalıştırıyorum. Bakın diyor ki burada iki bin on yılından itibaren en yüksek trend şu e, bir kulüpmüş muhtemelen. Yine bakın şurada konu başlıkları, bakın futbolla alakaymış, işte split, high split, bunlar en yüksek trendlermiş. Bunları görmüş olduk. Şimdi bir de burada ilgili arama verilerine bakalım. Şu print'i bakın burada da arama değerleri yazıyor. kırk bin yedi yüz olabilir, dört yüz yetmiş bin olabilir ya da dört, e, dört yüz bin yedi yüz olabilir, dört yüz bin yedi olabilir şeklinde düşünebiliriz. Data bir eşittir pytrends nokta related topics diyoruz. Pardon, related query diyoruz. Şöyle.
Şöyle aldık. E, burada şimdi e, yükselenlere tekrar print data bir köşeli parantez Galatasaray, şurada da rising virgül pardon nokta şöyle head diyelim. Şimdi bir de buradaki bakın verilere baktığımız zaman elimde e, veri olarak işte rising üzerinde value'lar var, format value var, topic title var ve top gibi değerler var. Bunlardan <clears throat> istediğimiz olanları da çekebileceğimiz gibi tamamına da bakabiliriz. Bir de bakın top diye bir değer var. Bu trendin yükseldiği dönemlerde yapılan aramayı, yani işte bir güne sıkışmış, bir haftaya sıkışmış çok aramaları kastediyor olabilir. Burada da toplamda ne kadar arama yapılmış bunları göreceğiz. Şurada da bakın iki tane burada veriden bahsediyor. Rising ve top verisinden çalıştıralım. Bakın bunlar yine aynı şekilde rising verilere, bunu kopyalayalım. Bir de top verilerine bakalım. C T R L C dedik. Şuraya diyez işareti atalım. Totalde kaç defa, yani en çok aranan neymiş bu süre zarfında? Bakın Galatasaray maçı en çok, işte Galatasaray'la birlikte arama yapanlar, peşinden Fenerbahçe'yi aratmış en çok. Fenerbahçe Galatasaray araması yaptırmış şeklinde gidiyor. Biz data nokta hit yaptığımız için burada sadece beş tane veriyi almış. Ee, bunu da bu şekilde görmüş olduk. Şimdi buraya da bir diyez işareti atalım ve son olarak şunu yapacağız. Belirli bir yıl içerisinde en fazla hit alan aramaları yapacağız. Bakın burada mesela biz tarih girmiştik iki bin yirmiden itibaren, toplam işte iki bin e, yılından itibaren de arama yaptırabilirdik ek olarak. Hemen bunu da yazalım. Print pytrends nokta top charts diyelim. Date eşittir iki bin yirmi bir içinde hangi aramalar en çok yapılmış? Tabi bunu coğrafya olarak da T R'yi seçiyoruz. Amerika seçmek isteseydik United States şeklinde yapmamız gerekirdi. Bakıyoruz. Bakın, Türkiye'de iki bin yirmi bir yılı içinde en çok aranan E B A girişi, Squid Game, e, açık öğretim lisesi muhtemelen, Mesut Özil <laughs> Elmalı davası şeklinde, Sadakatsiz dizisi şeklinde gidiyor mesela. iki bin yirmiye bakalım. Uzun sürdü. Evet, burada bir takıldık. Hı. Bakın burada da iki bin yirmide de E B A dolar kaç lira, koronavirüs, deprem gibi aramaların sıklıkla yapıldığını görüyoruz. Evet, trend aramaları Python'da bu şekilde kullanılıyor. Bu doğrudan makine öğrenmesi değil ancak veri bilimi ile ilgili olduğu için de bunu videomuza eklemiş olduk.